Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere birden yüze kadar olan sayılarda hem ikiye hem de üçe bölünebilen sayıları ekrana yazdıran programı yazacağız. Yani ikiye ve üçe bölünebilen sayı dediğimizde aklınıza ne geliyor? Yani iki ve üçün katı olan, yani altının katları sayılar geliyor. E, döngümüzü altışar altışar arttırarak yapabiliriz. Ya da şu an göstereceğim gibi yapabiliriz. Önce fonksiyonumu açıyorum. Değişken tanımlayalım. E, küçük ya da eşit olduğu sürece yüze i'mizi bir birer birer artırsın. If diyorum. I mod iki eşit ise sıfıra ve işareti bu şekilde kullanılır. Yani ve i mod üç eşitse sıfıra. Bu şartlardan herhangi bir sağlanmadığında ekrana yazdırmayacak. Bu şartların ikisi sağlandığında ekrana i'yi yazdırmasını isteyeceğiz. O zaman yüzde d ters slash n virgül i dedik. Çalıştıralım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi altın katları. Bugün bu kadar, iyi günler.